Hepinize merhaba. Bugün sizlere Minecraft'ta e, oturulabilir nasıl koltuk yapılır onu göstereceğim. Koltuğumuzda yaptıktan sonra bunun üstüne oturacağız. E, ben evin içinde yapmayacağım. Hani evin içinde sonra yapacağım. İsterseniz malzemeleri geçelim. E, bir adet e, böyle koltuğa benzer şu bloklar olur ya. Şöyle evin tavanına koyarsınız. Şu bloklardan bir tane alıyorsunuz. Ee, şöyle koyuyorsunuz. Lan o değil. Şöyle bundan koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu. Ve buraya otur. Şaka yaptım tabii ki bu değil. Bunu koyduktan sonra başka bir şey alıyorsunuz. Şöyle herhangi bir blok. Herhangi bir blok alalım. Sonra şöyle bir dakika. Şöyle bir tane yanına koyuyoruz. Ve şunun arkasında bir tane bir tane buraya. Ve buradan bir adet ray alıyoruz. Bu şey rayı gördüğünüz gibi bu ray. Gördüğünüz gibi bu raydan bir adet minecart alıyoruz. Minecart. Şöyle bu kitaplarda var. Minecart. Ve bunu buraya koyuyoruz. Ee, sonra ise iki adet tablo alıyoruz. Tablo mu? Ne? Öyle gibi bir şey. Ne nerede? Hmm. O tablo nerede? Aynen burada. Sigin. Evet, onu alıyoruz ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Üstüne yazı yazmazsanız iyi olur. Yani yazsanız da olur ama bilmiyorum. Ve böyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ve bu şeyi itekliyoruz. Ya da evet, aynen böyle itekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Oldu mu bilmiyorum ama bir basalım. Gördüğünüz gibi olmadı. Niye olmadı? Çünkü bir saniye, bunu kıralım. Şöyle kıralım. Evet, süper. Şimdi bunun yanına bu blok yerine bir tane şu kırmızı bloktan alalım ki olsun. Şöyle bloğunu alalım. Rayımızı. Bunu buraya, bunu da buraya. Bence daha hızlı olur. Şimdi şöyle bunu da buraya koyalım. Right. Birden gidelim. Aynen. Ha, aynen böyle oldu. Gördüğünüz gibi içine sıfır oturması lazım. Ve tabii bunları böyle kaldırabilirsiniz. Şu tarafı keselim. Şu tarafı da kıralım. Gördüğünüz gibi oturulabilir sandalye yaptık. Şöyle bir ayarlardan da şey yapalım. Gördüğünüz gibi oturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi müthiş güzel bir oturabiliyoruz. Bu mantıklıca oldu. Gördüğünüz gibi üstüne titreyebiliyoruz. Şimdi kamerayı da böyle şey yapalım. Aynen böyle. Gör bakın. Titriyorum. Bu. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Böyle yanına yaklaştığınızda ride'e basıyorsunuz ve oturuyorsunuz. Ve tabi böyle titreyebilirsiniz. <sighs> Bu kadardı video. Kanalıma abone olun. Bay bay. O bayağı bir güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Uhu, bırak lan beni. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel oldu. Ee, bu kadardı. Gördüğünüz burada aynen. Böyle bunun oraya fit oturması lazım. Sıfır. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Böyle ayağından böyle şey yapıp buraya böyle Allah. Ya da bunu böyle yapsak lan. Şunu böyle buradan kaldırsak. Rayda bassak. Gördüğünüz gibi böyle de oturabiliyoruz ama böyle daha keyifli görünüyor böyle. Bay bay.